Milliyetçi Hareket Partisi Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkında kanun hükmünde kararnameyle değişiklik yapan kanun tasarısının görüşmeleri sırasında otuz beşinci madde ile ilgili yaptığı konuşmada Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nın yoksul vatandaşlara yaptığı kömür ve hayvan kredisi yardımlarının suistimal edildiğini belirtti. Bulut, yardım yapılacak vatandaşların belirlenmesinde daha dikkatli olunması gerektiğini belirterek şu açıklamalarda bulundu.
En önemlisi yakacak kömür noktasında ilçeler ihaleyi yaptığı zaman kaymakamlar, vicdanlı, dikkatli kaymakamlar torbayı açtırıyor, bakıyor, incelettiriyor. Eğer içindeki taşsa iade ediyor. Ancak genel müdürlük ihaleyi yaptığı zaman kimse itiraz edemiyor, kimi de dikkat etmiyor, dikkatten kaçıyor. Vatandaşa taş yığınları kömür olarak kapıların önüne koyduruluyor. Bunların dağıtımında sizler de farkındasınızdır. O kadar dikkatsiz davranılıyor ki doğal gazla evi ısınan bir vatandaşın evinin önüne kömür torbaları konuyor. Çünkü bu yoksul insanların belirlenmesinde muhtarların, işin aslı bazı siyasilerin, oradaki yöneticilerin de bu kişilerin tespitinde rolleri oluyor. Oraya konulan o kömürleri daha sonra başka yerlere satan, bu vakıflar kanalıyla insanlara hayvan kredisi, hibe kredileri şeklinde çok ciddi hizmetler yapılmaktadır. Bu hizmetleri verirken verilecek kişilerin tespiti noktasında dikkatli davranılmayarak veyahut veyahut başka amaçlı, kayırmacı amaçlı düşünülerek hiç hak etmeyen, o hayvancılığı yapma ehliyetinden yoksun, hatta kendisine verilen o hayvanlara alacak saman parası dahi bulunmayan insanlara bunlar verilerek daha sonra bunları üç ay sonra başkasına satmak durumunda bırakılan çok güzel amaçlı bir yardımın amacına ulaşmadığını üzülerek görmekteyiz. Bunu bu yardımlar içerisinde birçok konuda da görmekteyiz. O bakımdan vakfın personelinin sosyal haklarının temini gibi, bu yardımların amacına uygun verilmesi gibi işler yapacağına yurtlar